Çok merak ediyorum Rowenta'nın son çıkan ürününü. Bakalım ne özellikleri var Semracığım.
Ben de. Süper.
Ve ne kadar küçük görüyor musun?
Aa, gerçekten.
Ama şöyle bir özelliği var. Ürün küçülmüş ama temizlik haznesi büyük kalmış. Şöyle çektiğimizde çok rahat bir şekilde çıkıyor. Takılıyor.
Oo, çok güzel.
Ve aynı zamanda boru istediğimiz kadar uzuyor.
Uzayabilir. <laughs> Bu çok harika gerçekten.
Yatakların altını süpürmek artık çok rahat Semracığım.
Bu parçayı hiç görmedim. Bu ne için?
Semracığım bu da çok harika bir şey. Evinde evcil hayvan besleyen hayvanseverler için çok ideal bir süpürme aleti.
Aa,
Minik sevdiklerimizin evet tüylerini koltuklardan, ekranı şeffaf olduğu için çok rahatlıkla kirlenip girmediğini kontrol edebiliriz, çıkartabiliriz, sökebiliriz.
kılları, tüyleri falan. Aa, aa, gerçekten bu çok değişik. Bunu hiç görmemiştim.
Evet.
Çok güzel bir parça.
Semracığım, biz hanımların özellikle titiz olduğu bir konu var. Bunu boşaltmak için ne yapıyoruz? Ya banyoya ya balkona çıkıyoruz ama Rowenta bunu da düşünmüş. Tek hamleyle kapağı açıyoruz.
Aa,
Tabii kapağı açmadan önce dökeceğimiz yere götürüyoruz ve kapaklı takıyorum. Bu başlık da benim için çok önemli. Şöyle ki benim salondaki halıyı hatırlarsın, çok kalın.
evet.
İşte bu kalın halıları temizlemek için çok profesyonel. En dipteki saçı bile çekiyor.
Aa, inanılmaz.
Ve ayrıca temizliği o kadar rahat ki kolaylıkla açabiliyorsun mandalları geriye itip ve temizleyebiliyorsun içini.
Halıya yapışıp çıkmayan saçlar gerçekten insanı çok yoruyor.
Evet, evet, evet,
Çok iyi düşünmüşler. Takılan parçaları da buradan alınıyor.
evet.
Wow.
Bu ise mahalleleri temizlemek için, parkeleri temizlemek için fırçası var burada. Gördüğün gibi fırçayı çıkarıp takabiliyoruz.
Hmm.
Yine çıkıp takabiliyor. Bu gördüğüm birçok parçanın yanı sıra ana başlığımız da bu Semracığım.
Genel kullanımlı olan.
Bunda evet yine çok güzel, rahatlıkla çıkarıyorum.
Burada ayarı da varmış.
Evet, parke.
Sert zemin ve halı için.
Evet, evet.
Tek başına da bunu çok rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Kullanabiliriz. Evet. Şu her zamanki gibi standart. Kalorifer aralarını temizlemek için ama standart dedim, gördüğün gibi uzayabiliyor.
Dar yerlere ve kalorifer. Uzuyor. Evet.
Normalde çok kısa. Teleskopik olduğu için kolaylıkla kaloriferle ulaşamadığımız yerlere toz çekmek için bununla çok rahatlıkla ulaşabiliyoruz.
Evet. Uzayabilir olması çok güzel.
Evet. Semracığım bu süpürgenin torbasız ve ıslak olmaması büyük avantaj aslında. Islak olunca ne oluyor? Zamanla bir koku oluşuyor. Çok çirkin, rahatsız ediyor.
Kesinlikle öyle. Bir de torbayla uğraşmıyorsun. Çok güzel bir özellik.
Evet, çıkar tak, çıkar tak o torbayla uğraşmadan.
Hani doldu dolmadı bir sürü sıkıntı.
Evet.
Aa, arkasında bir şey mi var bunun?
Evet, o filtre çok kolaylıkla çıkıyor. Onu sana göstereyim. HEPA filtre diyoruz buna. Temizliği de çok kolay. Kolaylıkla vurarak temizliğini sağlayabiliyoruz.
Semracığım, aslında
İkinci bir filtre de burada siklonik filtre.
Gördüğün gibi burada hava ve toz birbirinden ayrılıyor bu filtrede.
Çok değişik, çok güzel gerçekten.
Evet, takması da kolay. Bunun yanı sıra şu kablomuzu takıp sana müthiş bir özelliğinden daha bahsetmek istiyorum.
Evet.
Çek çek 9 metre kabloyu.
Uzun. Süper.
Evet.
Artık durmadan değiştirmek zorunda kalmayacağız.
Evet, şuraya basarsan çalıştıralım. Duyuyor musun?
Aa, gerçekten hiç sesi yok. Artık akşamları çok rahatlıkla süpürge yapabileceğiz.
<laughs> Konuşmaya devam edelim. Evet. Evet.
Çok güzelmiş. Gerçekten çok beğendim. Bütün özellikleri çok farklı. Çok güzel bir ürün çıkartmış Rowenta. Devam. Çok.
Bugün Rowenta Silence Force'u denedik. Özelliklerini, aparatlarını çok beğendik. Özellikle A sınıfı olmasını ve aynı zamanda ebatının küçük olmasını.
Ve çok sessiz olmasını çok beğendik. Tavsiye ederiz.